Dönemine girdiler start verildi ve 60. Ankara koşusu başladı. 5 numaralı Mayan rakiplerine göre 2.5 boy kadar 9 malısı merç ve 8 malısı Saddleback'te birer boy kadar geciktiler. Evet AHS bir tempoda başladı koşu iç kulvardan 3 numaralı Hakkar dışında 10 numaralı Salton Sol Swing önde koşuyu kabul eden Taylar. 4 boy kadar geride dışta 1 numaralı Akdeniz Ateşi hemen içinde 4 numaralı Hamura bile de ön gruptalar. 1.5 boy kadar geriye 11 numaralı Mystical Storm girdi hemen içinde 6 numaralı Miliç var 3 boy kadar geride 2 numaralı 5'te 5 bunun 4 boy kadar gerisinde 7 numaralı Roman Empire içine 8 numaralı Saddleback geldi buçuk boy kadar geride 9 numaralı Smerch grubunda 1.5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Mayan'ı izliyorum. Koşunun son 2000 metre saç yerine doğru gidilirken 10 numaralı Salton Soft Swing liderliği aldı. 3 numaralı Hakkar ve onun hemen peşine takılan 1 numaralı Akdeniz Ateşin önünde koşuyu sürüklüyor. Koşunun inisiyatifi Salton Soft Swing'de 4. 11 numaralı Sıkı somur uğraşları var. Hemen bu tayın yarı boy kadar gerisinde 4 numaralı Hamurabi 1800 geçirdi, geçirdiği 2,5 boy kadar geride. Miliç, Miliç'in dışında 2 numaralı 5'te 5, 5 boy kadar geride 7 numaralı Roman Empire. Butay'ın 2 boy kadar gerisinde 9 numaralı Smerç, Smerç'in içinde 8 numaralı Saddleback, 4 boy kadar geride 1600, direğini 5 numaralı Mayan. Vurgun sonunda geçti. Önde 1.5 boy farklı lider. Yine 10 numaralı Saltın Sol koruyor. Koşuda sert bir tempo yok. 1200 metre saat yerine doğru gidilirken 1 numaralı Akdeniz Ateşi ikinciye hamle yaptı. 3 numaralı Hakkar buralarda 3-3'te bekliyor. 1.5 boy kadar geride 11 numaralı Mışsıkız Soğum içinde 4 numaralı Hamur abi 2 boy kadar geride. 2 numaralı Reşte 5 beş. içinde 6 numaralı Milic. 1.5 boy kadar geride 7 numaralı Roman Empire içinde 8 numaralı Sadrdak. 1.5 boy kadar geride 9 Mayıs maç 2.5 boy kadar geride 5 numaralı Mayan sıralar hala değişmedi. 1000 metre startleri geçildiğinde 1.5 boy kadar Saltus Swing lider 1 olak Deniz Ateşi. Şimdi Saltus of e yakalamaya çalışıyor. 1.5 boy kadar geride Hakkar. Hakkar'ın hemen 1 boy kadar gerisinde Mesikl son var bunun 1 boy kadar gerisinde Amur abinin uğraşlarıyla son 600'e doğru geliyoruz. iterek 1 boy farklı liderliğini 10 numaralı Salto Swing koruyor. Hemen dışındaki Akdeniz Ateşi geldi. Salto sol Swing Akdeniz Ateşi'nin nefesini adeta yenesinde hissediyor ve dışarıdan gelen Akdeniz Ateşi liderliği alıyor. Hakkar ve onun hemen gölgesinde mi sıkı son Son virajı dönüyorlar ortadan iterek Akdeniz Ateşi liderliği almaya çalışıyor. Mystic Storm'un ortalardan 3 numaralı Hakkar'ın atakları var koşunun. Son iki üstüne doğru gelir içeriden tekrar Salt'un sol swing gerilerden Amur abi. Miniş'te atağa kalktı Akdeniz Ateşi Hakan ve Storm. Miliç mücadelesi sürüyor. İç kulvarda Akdeniz Ateşi lider. Hakkar geliyor. Miliç geliyor. Ortadan haker geliyor. Akdeniz Ateşi ve Miliç pozayı bulan Tay. Evet sayın yarı 3 numaralı Hakkar. Bir numaralı Akdeniz Ateşi. Altı numaralı Miliç ve 7 numaralı Roman Empire. Taraklama, Ankara kostunda fotoyu buldular. Kazanan Tay. Foto resminde belli olacak. Evet sayın yarı severler. 3 numaralı Hacker, 1 numaralı Art Ateşi, 6 numaralı Miliç ve 7 numaralı Roman Empire tabelayı oluşturan taylar kazanan tay hangisi fotoğda göreceğiz.